Köye giderim. Baktım trafik kontrolü var. Çabuk çabuk taktım emniyet kemerini. Durdum tabi. Geldi polis arkadaş. Dedi abına dedi üfleyeceksin. Abi dedim benim ağzım çalışmıyor dedim üfleyemem. Ya ne de başka bir şey diyorsun yapayım dedim ona. <laughs> Yani üfleme işi bizde yok. Yok dedi illa da üfleyeceksin. Neyse soktu önü ağzıma benim ağzım şey olmaz. Nedir onun adı? Abi <laughs> la arkada üflüyorum üfleyemiyorum. Yok diyor tam sonuç vermiyor. Oğlum diyorum sana üfleyemiyorum başka bir şey yapayım. <laughs> Top saydırayım diyorum ama otuz Ha, çağırdı bir üstünü. Ne var? Abi dedim üfleyemiyorum. Benim yüzüm gözüm felçli dedim ona. Nefes al havale tutarım avramı. Üflüyorum üflüyorum. Tam son oğlum dedim yazık değil mi ona başka sağlam bir başkasına verdin dedim. Abi paralarını alın. <laughs> Hem dedim bak sizi gördüm emniyet kemerini bile taktım dedim onlara. <laughs> Siz dedim. E dedi ne yapacaksın? Ne bırakın gideyim dedim ne yapacaksınız? Köye giderim dedim. Öyle bıraktılar. Ondan tamam dedi git de bir daha olmasın. <laughs> Yarın akşam yarın akşama dedim gene üfleyemem ona dedim. Yani. Bana dedim bir şey verin dedim. Üfleyemez raporu. <laughs>